Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte çok güzel bir şey yapacağız arkadaşlar, babamla birlikte. Bir trafik ışıkları yapacağız arkadaşlar. Böyle malzemelerimiz ise geniş bir tahta. Bunu böyle deliyoruz. Sonrasında böyle üç tane küçük ampulümüz var. iki, iki tane pilimiz var. Sonra pil yatağımız var ve ilaç ilaç kapları kapların, kaplarını ise böyle şuralara takarak ampul, ampulümüzün daha iyi görmesini sağlamak için bir geri dönüşüm gibi bir şey yaptık arkadaşlar. İsterseniz videoya geçelim. Arkadaşlar şöyle minik ampullerimizi kestiğimiz yerlere takıyoruz. Şu şekilde.
Ters takıyorsun.
Şu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Taktık.
Ver ben silikon yapayım.
Şimdi uzun olan telleri sağ tarafa doğru yatırıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Ampule bastırırsak da daha kolay bir şekilde yatırabiliriz. Mesela yatırdık arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Şimdi yatırdığımız telleri bu şekilde birbirine bağlıyoruz. Burada ben biraz destek olacağım. Evet arkadaşlar, bunların üçünü birbirine bağladık.
Şimdi arkadaşlar bu, bu ampullerin üzerine kapak gibi ilaç kutularını yapıştıracağız ama silikon çok sıcak olduğu için babamdan da destek alacağım. Evet arkadaşlar, böyle kapaklarını yaptık. Bence çok güzel oldu. Şimdi yanlarına da böyle çerçevelerini yapıyoruz. Ama silikon çok sıcak olduğu için ben yine babamdan destek alacağım. Evet arkadaşlar, çerçevesini yaptık şimdi. Komple çerçevesini yaptık. Şimdi de boyamaya geçiyoruz.
Arkadaşlar gör, arkadaşlar gördüğünüz gibi boyadım. Böyle çok güzel oldu bence. Şimdi ben e, elektrik kablosunu yapamayacağım için babama veriyorum. Babam da elektrik kablosunu yapsın. Sonra size göstereceğim. Bakalım nasıl olacak.
Evet arkadaşlar, bağlantı konusunda e, bu uzun ayakları birleştirmiştik daha önce videonun başında.
Evet.
Burada kırmızı olan kabloyu bu ayaklara bağlıyoruz. Sonrasında siyah kabloyla denemesini yapabilirsin oğlum. Değdir oğlum. Değdirdiği zaman gördüğünüz kırmızı, gördüğünüz yeşil ve sarı. E, ampulümüz ortadaki ampulde hata çıktı ama olsun, yine de bence güzel oldu. Görüyorsunuz.
Bence çok güzel oldu. Arkadaşlar bunu bir de böyle gece yaktığımız zaman bence daha güzel olacak. Ben öyle düşünüyorum. Ee, sonra geceleyin de deneyeceğim arkadaşlar. Siz de, sizin de görmeniz için. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, şu anda akşam oldu. Siz şimdi trafik lambasını görmüyorsunuz ama ben şimdi ışığı açınca göreceksiniz. Şöyle gördüğünüz gibi. Birazcık şeydi. Yani çok iyi. Lamba mükemmel. Çok güzel şeyler, çok güzel gözüküyor. Çok güzel ya. Böyle hızlı hızlı da oluyor. Şu kırmızı, bu sarı, yeşil, heh, yeşil de bu. Evet arkadaşlar, ben size en başta söylememiştim. Tabii yanda görmüşsünüzdür. Ee, böyle bir yol da hazırlamıştık. Şöyle bunu buraya koyuyoruz. Burada arabalarımız da var arkadaşlar. Mesela şöyle yapalım. Kırmızı yandığında şöyle duruyoruz. Tam yapamıyorum ama heh. Kırmızı yandı duruyoruz. Sarı yandı hazırlanıyoruz. Yeşil oldu ve gidiyoruz. Şöyle açabilirsin ha. Evet arkadaşlar, böyle de oyun, oyunda oynayabilirsiniz bu ışıklandırmayla. Hoşçakalın, bay bay. Kanalıma da abone değilseniz abone ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.